Finals oynamaya devam et diyelim. Eskiden olsa çok düşünmezdim ama videonun etkileşim aldığını görmek bayağı hoşuma gidiyor.
Going over there. Decryption key, no second chances. It's round one of Terminal Attack.
That's right. No mid-round respawns here as our attackers try to get that decryption key to a terminal.
Yine bir önceki gibi takıma uymaya çalışacağız ama arada da bir ufak şımarıklığımız olacak. Güzel.
And there's our first elimination of the match.
Oyuncu kaybetmeyelim.
Scotty, this could get really chaotic really fast.
Ataktayız.
Going up. Follow me.
Warm-up is definitely over.
I hope they didn't forget to stretch.
Güzel. Eller soğuk. Ama
In a terminal ticking away.
güzel yön değiştirdi.
Defenders are on the clock.
Ya ben buraya nasıl sıkışabildim ya?
Aggression paid off for the attackers. They wiped out the defenders, sealing the round with brute force.
Delirdim <laughs> orada. Beni bırak. Maps'a düştük bildiğin. Ya mapleri tabi hatırlıyorum az çok da bazen az önceki gibi saçma sapan yerlere de düşebiliyorum farkında olmadan. Güzel başladık. Takım bayağı iyi geldi bana, bilmiyorum. Bir tek şu arkadaş yeni gibi duruyor. Aa, oyun bozulmuş. Büyük ihtimal silah skininden dolayı.
A fresh opportunity to shine.
Bakayım mı? Yok, silah skini de yok. Neyse. Ufa çok hızlı gitti. Karşıdan mı gelecek? Ah lan, bunu kaçırmamam lazımdı ya. Altta var mı? Göremiyorum. Gördüm. Eğilme lan. Şurada biri daha var.
Enemy spotted down there.
Bir headshot'ım olsaydı ona iyiydi. O da indi. Tamam, gir abi içeri.
Time to here.
A terminal is under attack and the decryption key has been inserted. Can the defenders counter in time?
Oy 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 üstte.
Watch out! Up there!
Geldi. Yapma be.
Kötü yerde patladık ya.
The decryption continues.
üç kişi varız ama ya. Bence koruyabilirler.
For the defenders to do something about
Güzel. Onu da al.
Folks,
Tamam bizde. Ya bu ne yapıyor abi? Şu adama rağmen biz yeniyor muyuz?
the attackers picked off the defenders one by one to clinch this round.
Bak ilk el ben bunu fark edemedim ama bu adama rağmen yeniyorsak helal olsun bize.
Got the key. Let's go.
Bir jet düşürdüm mü? Yok.
Gotta reload. Okay.
Hadi bakalım. Benim en sevdiğim ikinci silah olabilir. Ninja Yıldızları.
Next up, round three.
Oyun betadayken full onunla oynuyordum. Hem insanlar yeni oyun çok bilmiyor. <laughs> Hem de en eğlenceli silahlardan birisi. Hop. Ah lan, kapıyı çok iyi kapattı. Nereye gitti o? Yukarı çıktı. Kesinlikle yukarıya çıktı. Lan nereye girdim? Nereye kaçtın ya? Anahtar kimde? Hadi kızlar. Anahtar kimde? Hayda. Bu almış mı anahtarı? Abi nasıl alabiliyor ya? Yak.
Tossing some fire. Not that one.
Mecbur.
Advance to Terminal A.
kırk iki saniye var. Yetişiriz. Seni koruyayım bari. Zaten üç kişi ölmüş yani. Kebap oyun biraz.
We're down to the last thirty seconds. Which team will triumph?
Yapacak bir şey yok ama.
It's all about heart and determination now.
Boom! The decryption key is at a terminal. Can the defenders react in time and shut it down?
Bunlarda da A F K var büyük ihtimal.
Çık.
The defenders are on the run.
Hiç şansı yok.
Uh, the attackers won. I'm not sure what just happened, to be honest.
Time for a role reversal. Our teams are switching sides for the upcoming round.
Yani şunu da düşündüm. Tabii ilk defa değil. Yani bu tarz oyunlar evet benim hoşuma gidiyor ama gerçek bir içerik üreticisi, yani hani piyasa işi anlamında bu işi yapabilmek için sanırım Valorant oynamamız lazım. <laughs> Bilmiyorum sizin düşünceleriniz neler?
Next up, round four.
The defenders are on the brink of victory. Can they clinch the match right here?
Mesela Apex'i de denedim.
The pressure's on.
Yine bu benim tarzıma daha yakın diye söyleniyor ama Apex'ten ben o kadar keyif alamadım. Sanırım daha öncelerde oynasaydım olurdu ama artık biraz geç kalmış gibi. Yani map'ini mi beğenmedim, her şeyin böyle robotik olmasını mı beğenmedim? Temasal da bir şey var. Yani realistik şeyler olduğu zaman daha böyle işte insan karakterler falan daha çok hoşuma gidiyor sanırım.
Down here!
Hayda, biri daha var. Yanda bir yerde. Gördüm. Oğlum çok pis vuruyor bu ya.
Vanish bomb out!
Çok pis vuruyor.
Down to their final contestant, the defenders are up for a real challenge out there.
Şu an sanırım en O P S M G o elindeki. Tek başına bütün takımı aldı mı? Alamadı.
The attackers dig deep and cling to their chances of victory with a timely win.
Yo, almış. Vallahi almış. on kill. Kill atamadık bu maç ya. Bu maç biraz tatsız oldu ama. Bakayım yine de paylaşır mıyım, paylaşmaz mıyım?
Going over there! Confirmed!
Defansa geçtik.
Next up, round five.
O çaycıyı yakalayacağım bu sefer.
Still match point, the defenders have another chance to finish things off. Let's see if they can make it happen.
Map'i biliyorum ama oyunda kim nereden başlıyor, nasıl açılıyor oyun, hala ona tam olarak hakim değilim. Bir onu çözmek lazım.
Go for Terminal A!
This'll burn! Enemy spotted! Down there!
Sen köyüne.
The decryption key has been engaged, setting the stage for a win for our attackers.
Time to glitch!
Seni alacağım bu sefer ya. Neredesin sen? Ah!
thirty seconds until we have a successful decryption.
Gördüğüm gibi.
The pressure's mounting.
Gel bakalım, sen anca görünmez ol. Bizim elemanlar da bir gelse de artık. Kötüyüm ya.
Look at that! An attacker has taken down.
Çok kötü. Tek ben kaldım. Aa!
That's a win for the attackers, and the tension is skyrocketing.
Lan yetmedi ya.
Can they go all the way?
Aga be. Yani dediğim gibi Warzone, e, Call of Duty, The Finals, bu tarz oyunlar yerine ya C S'yi de mesela hani çocukluğumdan beri oynamışımdır. Artık biraz bana sıkıcı geliyor, bayıyor yani. Hani A'ya mı gideceğiz, B'ye mi gideceğiz? Alternatif yok.
Round six on the way.
Match point advantage is still with the defenders.
Burada gittiğin, girdiğin yollar, binalar yıkılıyor.
Let's see if they can wrap it up.
Yani her şey çok daha olasılıkları farklı. Yapma.
Panic bomb out!
Köyüne kardeşim. Sen ama çok kay- Ay sen nereden? Oğlum. Aa! Sinirlendim bu sefer. Toparladılar yalnız ya. Bizim o A F K yüzünden.
Who they said? The attackers have got the decryption key in a terminal. Countdown started.
Düşüncelerinizi yoruma yazın arkadaşlar yani.
The attackers have been whittled down to their final contestant, folks.
Abi bırak bu oyunları, boş ver. Gel Valorant oynayalım diyorsanız Valorant. Yani ne kadar işte Valorant, C S tarzı oyunlar bana göre bir noktadan sonra çok sıkıcı olsa da
Firing thermite! Uh-oh, time is running out for the defenders. thirty seconds Decryption.
No attackers left. Will the defenders stop that decryption in time?
The defenders have done it. They've showcased their skills and will walk away as our victors.
Yani sonlara doğru biraz açıldık ama yani çok iyi de bir maç çıkarabildiğimi düşünmüyorum.
The high notes struck the right chord in this match. And with that, we'll see you next time at the finals.
Ama en başta söylediğim gibi bir etkileşim aldı, yorumlar aldı. Az da olsa tekrar bir Finals videosu arada paylaşmış olalım. Kendinize çok iyi bakın. Mendakka dukka, sayonara. O, o işi bir geç dayı. Şeyler yapmak ne? Kafadan yedi. Öldü. Oy. Ha, bir de şunu unuttum. Yani böyle güncelleme içerikleri falan da çektim. Kanalda kontrol edebilirsiniz ama pek bir karşılık bulmadı. Direkt gameplay üzerinden devam edeceğim. Umarım hoşunuza gider. Görüşürüz.